Herkese selamlar. Bu videoda CS2'de zıplama çömelme hareketi nasıl bindlanır onu göstereceğim. Öncelikle ESC'ye basaraktan ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlara giriş yaptıktan sonra buradan Keyboard Mouse seçeneğine tıklıyoruz. Sonra da Movement Keys var. Oraya tıklıyoruz. Bakın, burada Duck ve Jump var. Yani çömelme ve zıplama. Buradan istediğiniz tuşa, yani bir kere mouse sol tık yaparaktan burayı açabiliyorsunuz. Sonra buraya istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Ben mouse'un alta inme tuşunu yapacağım. Mouse wheel down. Jump'ı da mouse wheel up yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an mouse'umla yani aşağı kaydırırsam eğilir, yukarı kaydırırsam da zıplar. Siz de oradan istediğiniz herhangi bir tuşa atayabilirsiniz. Bu videoda CS2'de zıplama çömelme hareketi nasıl bindlanır onu gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.